Bir. Merhaba sevgili gençler, ben Türkçe öğretmeniniz Ersin Gündoğdu. Bugün sizinle Destan dönemi Türk Edebiyatı'nın son ayağı olan yazılı dönemi bitireceğiz. Yazılı dönemde Orhun abideleri ve Uygur metinlerini işleyeceğiz. Orhun abideleri, Orhun yazıtları, Orhun kitabeleri veya Göktürk kitabeleri, Göktürk anıtları, Göktürk yazıtları şeklinde de karşınıza gelebilir. Orhun abideleri milattan sonra yedi yüz yirmi, milattan sonra yedi yüz yirmi, yedi yüz otuz beş yıllarına ait yazıtlardır. Dikkat, en önemli özelliği günümüzde Moğolistan'ın sınırları içerisinde yer alır. Günümüzde Moğolistan'ın sınırları içerisinde yer alır. Bu taşları bizlere tanıtan, taşları bize tanıtan, okutan, bilim dünyasına tanıtan Danimarkalı Thomson'dır. Taşların sıralaması üç önemli taştan meydana gelmektedir. T, K, B. Tonyukuk, Kültigin, Bilgekan. Taşların sıralaması T, K, B. Tonyukuk, Kültigin, Bilgekan. Taşların içeriği Çinlilerle yapılan savaş, bu savaş sonucunda devletin nasıl kurulduğu ve Türk halkına öğüt ve nasihatlerde bulunulacaktır. Taşlar arkadaşlar Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Vezir Tonyukuk ve Yolluk Tigin tarafından eser kaleme alınmıştır. Tekrar edelim. Dört tane madde senden istiyorum. Günümüzde Moğolistan'ın sınırları içerisinde yer alır. Taşları bizlere tanıtan, bilim dünyasına tanıtan kişi Danimarkalı Thomson'dır. Üç önemli taştan meydana gelmektedir. T, K, B. Tonyukuk, Kültigin, Bilgekan. Taşların içeriği Çinlilerle yapılan savaş ve bu savaş sonucunda devletin nasıl kurulduğudur. Bakın sevgili gençler, Göktürkler, Göktürk alfabesi, Göktürkler kendi alfabesini kullanacak. Dolayısıyla Orhun abideleri, Orhun yazıtları hangi alfabesiyle yazılmıştır? Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Seçeneklerde Uygur alfabesini gördüğün zaman ne yapıyorsunuz? Tokatlayıp geçiyorsunuz. Bu dönemde daha Uygurlar tarih sahnesine çıkmamıştır. Bakın Göktürk yazıtlarıyla ilgili testlerde ve denemelerde şu maddeye dikkat ediyorsunuz. Ezber yapma, bre vicdansız, bre gafil. Bak ne diyorum? Göktürk abideleri, Göktürk alfabesi. E dolayısıyla Göktürkler kendi alfabesini kullanacak. O zaman bu dönemde Uygur alfabesi yoktur. Seçeneklerde Uygur alfabesini gördüğün zaman ne yapıyorsun? Tokatlayıp geçiyorsun. Dört şey. Hadi bakalım Ersin Hoca'na odaklan. Günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde yer alır. Bizlere tanıtan, bilim dünyasına tanıtan Danimarkalı Thomson'dır. Üç önemli taştan meydana gelmektedir. T, K, B, Tonyukuk, Kültigin, Bilgekan. Taşların içeriği Çinlilerle yapılan savaş, bu savaş sonucunda devletin nasıl kurulduğudur. Ve son olarak da bu taşlar Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Bu dönemde Uygur alfabesini gördüğün zaman ne yapıyorsunuz? Tokatlayıp geçiyorsunuz. Sevgili gençler, diğer bir metinimiz olan Uygur metinlerine değinelim sizinle. Uygur metinleri. Uygur metinleriyle ilgili de sizlerden üç şey istiyorum. Bakın Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. E dolayısıyla Uygur metinleri Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Manizm ve Budizmin etkisiyle yerleşik hayata geçecektir. O zaman Uygur metinleri dini ağırlıklı metinlerdir. Dini ağırlıklı metinlerdir. Bu metinler Manizm ve Budizmin genel inanışları ele alınacaktır. E, yeni bir din benimsenmiş. Dolayısıyla bu dini ben ne yapacağım? Halka yaymak isteyeceğim. Bunu da ne aracılığıyla yapacağım? Metinler aracılığıyla. O zaman Uygur metinleri dini ağırlıklı metinlerdir. Eserlerde Manizm ve Budizmin genel inanışları anlatılacaktır. Etkileşim oldukça fazladır. Uygur metinlerine baktığımızda ırk bitik, ırk bitik, ırk bitik, Kalelem kara, papam kara, altın yaruk, sekiz yükmek. Tekrar edelim. Irk bitik, altın yaruk, sekiz yükmek, kalelem kara, papam kara. Burada sizin için önemli olan ırk bitiktir. Bakın sevgili gençler, ırk bitiğe dikkat ediyorsun. Altın yaruk, sekiz yükmek, kalelem kara ve papam karada. Manizm ve Budizm'e ait genel inanışlar ele alınırken bak ırk bitik ne yapmış? Sonunu bitirmiş. Irk bitik bir fal kitabıdır. Kızlar fala bakıp ne yapmış? Sonunu bitirmiş bak. Irk bitik. Bitik ne yapmış? Fal kitabı. Kızlar fala bakıp ne yapmış? Sonunu bitirmiş. O zaman ırk bitik bir fal kitabıdır. Ve en önemli özelliği sevgili gençler, Uygur metin olmasına rağmen Göktürk alfabesiyle yazılan nadir eserlerden biridir. Uygurlara ait olmasına rağmen Göktürk alfabesiyle yazılan en ilk eserimiz hangisidir? En önemli eserimiz Irk Bitik'tir. Uygurlara ait olmasına rağmen Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Bir fal kitabıdır. Buna dikkat ediyorsunuz. Sevgili gençler, yazılı dönemi sizlerle bitirmiş bulunmaktayız. Bitirmeden önce Göktürk abideleriyle Uygur metinlerini karşılaştıralım. Bakın bunlar taşa yazılmışken Uygur metinleri kağıda yazılmıştır. Etkileşim sınırlıdır. Etkileşim fazladır. Arapça yani burada yabancı sözcükler azken burada yabancı sözcükler fazladır. Dinin etkisi azken din fazladır. Bunlara lütfen dikkat ediniz. İkisi de ulusal alfabemizde yazılmıştır. Orhun alfabesiyle yazılmıştır. Uygur metinleriyle, Uygur metinleri Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Gençler, böylece sizinle Destan dönemi Türk Edebiyatı'nı bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde geçiş dönemini işleyeceğiz sizlerle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.